Merhaba arkadaşlar, Mistik Aydınlık'a hoş geldiniz. Mindfulness meditasyon serimizin 4. gününde duygusal farkındalık meditasyonu yapacağız. Duygusal farkındalık meditasyonu, bireyin duygularını yargılamadan ve değiştirmeye çalışmadan kabul etmesini ve bu duygularla daha bilinçli bir şekilde başa çıkmasını sağlayan bir tekniktir. Bu meditasyon, hissettiğiniz duyguları gözlemleyerek farkındalığınızı artırır. Kendi duygularınızı daha iyi anlamayı ve yönetmeyi sağlar. Duygusal dalgalanmaları azaltır ve daha dengeli bir ruh hali oluşturur. Kendi duygularınızı yargılamadan kabul etmeyi ve kendine şefkat göstermeyi öğretir. Duygusal tepkileri daha iyi yöneterek stresi azaltır. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın. Nefesinizi rahatlatın. Birkaç derin nefes alın ve nefesinize odaklanın. Bu, dikkatinizi toplamanıza yardımcı olacaktır. Şu anda hissettiğiniz duyguları fark edin. Bunlar mutluluk, üzüntü, öfke, korku, rahatlama gibi duygular olabilir. Hangi duyguları hissettiğinizi nazikçe etiketleyin. Örneğin şu anda üzüntü hissediyorum ya da şu anda heyecan hissediyorum. Hissettiğiniz duyguları yargılamadan kabul edin. Bu duyguların doğal ve geçici olduğunu unutmayın. Bu duyguların vücudunuzda yarattığı fiziksel hislere dikkat edin. Kalp atışınız artması, ağrılarınızın hafiflediğini hissetmek gibi. Duyguların gelip geçici olduğunu fark edin ve onlara direnmeden serbestçe akmalarına izin verin. Şimdi sizi duygularınızla baş başa bırakıyorum. Onları yargılamadan kabul edin.
Yavaşça gözlerinizi açın ve birkaç derin nefes alın. Duygularınızı gözlemleyin. Bugün duygularınıza odaklanarak içsel farkındalığınızı artırmak üzere meditasyonumuzu tamamladık. Yarın yürüyüş meditasyonunda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Farkındalıkla kalın.